Verelim. Teşekkürler.
Tamamsınız.
Tamam Sayın Başkan.
Evet değerli arkadaşlar, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın daveti üzerine Halkın Partisi e, olarak bir e, ziyaretine geldik. E, memleketteki yeni siyasi durumla ilgili olarak bir görüş alışverişinde bulunduk. Herhangi bir pozisyon ortaya koyma şeklinde değil, e, şunu yaparız, bunu yapmayız şeklinde değil ama e, bir fikir alışverişinde bulunduk. Zaten yasal süreç muhtemelen mecliste e, milletvekillerinin yemini ertesinde görevlendirmeyle başlayabilecek olan bir anayasal süreçtir. E, ama onun öncesinde gayri resmi istişareler yapılır. Belki süreçleri hızlandırmak açısından yapılıyordur. Biz karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk ama somut olarak e, o yönde veya bu yönde e, diye net bir şey e, henüz e, ortaya konulmadı. Çünkü siz de takdir edersiniz ki e, Halkın Partisi yetkili kurulları e, ile toplantılar e, yeni başladı bizde de. Bugün bir M Y K toplantımız var. Muhtemelen yarın da bir parti meclisi e, toplantımız olacak. Dolayısıyla biz de kendi iç değerlendirmemizi e, yapmaya henüz yeni başladık. Bu aşamada söyleyebileceklerim bunlardır. Sorunuz varsa cevaplandırayım.
Halkın Partisi e, oluşacak hükümetin içinde yer alır mı? Bu beklenen.
Az önce söylediğim gibi biz kendi yetkili kurullarımızda değerlendirdikten sonra bu konuda bir şey söyleyebiliriz. E, olumlu veya olumsuz bir yanıt bu aşamada vermek bence doğru olmaz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
Sayın Başkan, biz canlı yayındayız kanal.